on dokuz Şubat Pazartesi gününden herkese selamlar. Borsa İstanbul'da bugün neler oldu? iki yüz yirmi yedi milyarlık hacimimiz var. Ya, ya, yatırım finansman Bank of America bugün satıştaydı. Alanlarda da yine İş Yatırım, Oyak Yatırım ve Deniz Yatırım vardı. Bank of America bugün Ereğli, Vakıfbank ve Şok Market sattı. Aldığında ise Tüpraş, Akbank ve İş Yatırım var. Yatırım finansmana da bakalım. Onu da es geçmeyelim. Bugün iki milyara kadar bir satış gerçekleştirdi. Koçoy, Sasa ve Akfe'ye almış. Satışında ise Türk Hava Yolları, Ereğli, Yapı Kredi, Petkim, Tüpraş, Pegasus, Zoren, Akbank, Aselsan, Vakıfbank diye gidiyor. Burada da takasını görüyorsunuz. Bu şekilde devam etti. Gün getirisine baktığımızda bugün işte görmüş olduğunuz gibi baya baya hisseler yine yukarıda. Doğru zamanlama ve doğru hissede olmak işte bu şekilde bazen e, devam ettirebiliyor. Evet, bugün sektörlere baktığımızda varlık yönetimi, menkul yatırım ortaklıkları, turizm, tasarruf finansman, kağıt ve kağıt ürünleri pozitifti. Negatif tarafta ise emeklilik, servis taşımacılığı, girişim sermayesi yatırım ortaklıkları, madencilik, otomotiv, yan sanayi sektörleri negatif bir şekilde etkilendiğini görüyorsunuz. Burada hisseler pozitif olan etkilenen, negatifte de bunlar varmış. Evet. dokuz bin yüz doksan altı hafif negatif, işte dolar T L otuz seksen altı kımıl kımıl devam ediyoruz. Ons altında işte bir yine geminin vurulması işte Huşiler tarafından, bir tarafta e, Ramazan ayında Hamas'la İsrail gerginliği, esir takası olmazsa daha büyük bir işte felaket olma olasılığı çok yüksek. E, bununla birlikte tahvil faizlerinin bir şekilde düşecek ve Fed'in faizleri düşüreceği olması ons altını bir şekilde zaten yukarı kaldıracak. E, bu şekilde bekliyoruz. Brent'te de yine devam ediyor süreçler. Evet, bugün hisse geri alım programında Lider ve aynı şekilde Sarkuysan, Empark, Enerya, Kozal, Ahgaz gibi hisseler geri alım programında devam etmiş. Evet, yeni iş ilişkilerinde B M S T L bugün, yine V B T Y Z yine bugün, Netaş bugün kaplarını atmışlar. altı bin, altı milyon dolarlık Netaş yüz on bir bin üç yüz yetmiş bin. Bu ne? yüz on bir milyon mu? Ne bu kap? Bakalım bakalım. <clears throat> yüz on bir milyon üç yüz yetmiş binlik bir K D V artı K D V bir kap atmış. Evet. Burada da yine beş yüz elli bin euroluk da B M S T L'de iş almış. Buradaki cirolarını da artırma şeylerini görüyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor. İzliyoruz. Şöyle kümülatif baktığımızda ne söylüyor bize? V B T Y Z yüzde yüz seksen bir oranında cirosunu artırmış. Bu zamana dek açıkladığı yeni iş ilişkileriyle birlikte Netaş'ta yüzde altmış oranında, B M S T L'de yüzde ikiye yakın. Bunları da bu şekilde takip etmeye devam ediyoruz. İşte bilançolar gelmeye devam ediyor. Segyo negatif, Şekerbank yüzde altmış oranında, Vakıfbank yüzde on dokuz biraz geri kalmış diyebiliriz. E, S E K F K yine yüzde seksen yedi, Aksa eksi bir şekilde işte on beş Şubat. İşte bunları da bu şekilde takip ediyoruz. Burada yine en beğendiğimiz Tao ve Ulufa tarafı. Taos'a belki, e, bir şekilde devam ediyor güzel bir şekilde. Tedbirli hisselere baktığımızda yarın itibariyle Ceocem, e, on dokuz Mart'a kadar kredili açığa satış ve alıma yasaklanmış durumlar e, bu şekilde arkadaşlar. Hemen Borsa İstanbul'umuza bakalım. Borsa İstanbul daha önce de böyle bir engulfli kemiksiz bir iğne atılmıştı. Burada zoraki bir satış olduğu belliydi. Güzel de bir alımla desteklendi. Bugünkü spike'lı, yani iğneli bir şekilde satıldı. sekiz bin dokuz bin dört yüz seviyelerinden döndük. Yukarıda dokuz bin beş yüz, yine altta dokuz bin yüz doksan beş destek olmuş. Yani şuradaki aralığı izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şu aralığın içerisindeyiz biz. Bu aralığın içerisinde devam ediyoruz. Bu aralığın altına eğer dokuz binin altına inersek de yine aynı şekilde e, başka bir senaryoyu konuşabiliriz. <clears throat> sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç olacak geri kalan destekte. Tur S G'nin şu an bir finansal bilançosu gelmiş. Şimdi Borsa İstanbul'daki durum, bakın en düşük hareketli ortalama olan, yani şurayı bile kırmadık, şurayı da kırmadık ki buranın altında biz zaten negatif olacağız. Gayet pozitifiz. Tabii ki beklentimiz bizim daha öncesinde dolar bazında iki yüz dolarlara kadar inmekti. iki yüz seksen dokuz dolarlardan dönmekti. Ama bugün üç yüz dolarlara kadar geldiğimizi görüyorsunuz. Tabii e, bu da güzel bir başarı. Yani şuradaki büyük alım aşırı bir büyük alımdı. Burada da geldi engulfli yapımıza tak iğnesini attı görmüş olduğunuz gibi. E, tam seviyesinden, yani şunları şöyle golden paket seviyesine aldığımda burada bir engulfli yapı var. Buradan tekrardan alıyor ve e, satışı onaylıyor. Bu buraya gelir mi bilmiyoruz. E, izliyoruz sadece. Bu bir zaten olasılık, olasılıklara devam ediyoruz. E, endeksten ziyade zaten artık hani hisse bazlı bakmak daha sağlıklı olacaktır. E, A B D tarafında herhangi bir problem yok. Hafif negatif bir şekilde. V I O P hafif işte yüzde sıfır nokta kırklık bir negatif bir şekilde devam ediyor. E T F'lerimiz iyi, güzel. Yani M S C I tarafında. Evet, Paseu'dan başlayalım. Paseu bugün yüzde beşlik bir artıyla devam etti. Gayet iyi. Buradaki golden paket seviyesi çok önemli. Oraya bir kafa attı. Ee, bu bir tepki de olabilir.
Yani şu an için şuranın üstünde, yani altmış altı ellinin üstünde kaldığı sürece pozitifliğe devam edecektir. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Yani bu şekilde. Zaten şöyle baktığımızda dört saatlikte de yine tam olarak buradan tepki aldığını görüyorsunuz. Bu tepkiyle birlikte yukarıya atıyor ve buradaki direnci kendisine ortak oluyor. Burayı kırarsak yani yetmiş yetmiş beşte biz çok rahatlayacağız. Onu net bir şekilde söyleyeyim Paseu tarafında. Evet, birleşim yok. Yesan'a geldik. Yesan burada golden paketten döndü. Tam olarak desteğine geliyor. Daha önce geldi, buradan bir kafa attı. Şimdi de yani satışlar büyük arkadaşlar. Yani satışlar devam ediyor maalesef. Benim gördüğüm bu yetmiş dokuz altmış altına kapanmadığı sürece pozitif devam bir şekilde izliyoruz. Birleşim mühendisliği bir arkadaşımız sormuştu. Ee, tam olarak soru neydi? Yani şu an için hala pozitif olduğunu söyleyebilirim. Hasan Bey sormuş. Evet. Yani fiyatın ne yaptığıyla ne yapacağıyla değil de yaptıktan sonraki olayda e, bizim ne yapacağımız önemli. Yani fiyat bir şey yapar, biz de ona göre kendimize göre gardımızı alırız ya da e, hücuma atağa katılırız. E, şu an için destekte, yani burada çok güzel bir satış olmuş net bir şekilde, onu söyleyeyim. Yine bunun altına sarktırmışlar hisseyi ama hala golden paket üstünde otuz iki elli altı üstünde kaldığı sürece bizim için problem yok. otuz bir seksen dokuz bunun altına kapandığı zaman da stop olmakta yine fayda olduğunu söyleyeyim. Yani bezdiriyor da olabilirler. Evet, yüksek, yani bunların hepsi senaryo olur. Bunların hepsi e, bir şekilde zihin okumak olur. Gerek yok. Yani bir seviyenin altına düşerse mesela bakın mavi çizgiyi görmüş olduğunuz hiçbir şekilde altına sarkmamış. Buranın altına sarkmadığı sürece trende kalıyoruz. Aksi takdirde trenden iniyoruz. Net bir şekilde birleşim mühendislik olayı böyle. Yani isterseniz hani, hani sordunuz hani A K D'sine falan bakayım ama hani çok bir şey ifade etmeyecek yani. Bunlar anlık değişecek şeyler. A K D de öyle. Evet. Kurum hacim. Vakıf Marbas bugün alımlar yapmış. Bank of America'da satmış. Görmüş olduğunuz gibi A K D'sinde bu var. Yani çok çok bir şey yok. Evet, diğer hisselere devam edelim. <clears throat> Orge, Orge hala pozitif, hiçbir problem yok. Burada seksen üstünde kaldığı sürece kendisinin desteği altta yetmiş dört elliyi kırması lazım ki yetmiş iki buçuğa kadar alanı var. Yeotek yine burada iki yüz kırk altıyı net bir şekilde direnç olduğunu görüyorsunuz. Ee, buranın altında iki yüz otuz yedi küsürle kapatmış. İğneler çok fazla. Yani net bir şekilde iki yüz otuz altına kapanış yapmadığı sürece tutulur. Ee, bu range'in içerisinde izleyeceğiz. C V N Golden Paket'in altında kapatmış. Zoraki bir satım olmuş burada.
E, negatif bir şekilde kapatmış. Yani elinde varsa ben yarın bunu stoplarım. Net bir şekilde. Ertesi gün tekrar bu mavinin üstüne atsın. Tekrar alırım ama şu an yarın stoplayacağımı net bir şekilde söyleyeyim C V N tarafına. Astor'a baktığımızda Astor'da hemen hemen yani tam olarak negatif kapatmamış olsa da Golden paketin altında kalmış. Ya burası destek alanı, yani buradan ya alım yapılır, bir nebze denenir. E, akabinde bunun altında yarın gün kapanışı yaparsa satıp çıkılır. Aksi takdirde zaten yükselişe geçecektir. yüz yirmi direnç, yüz on iki destek şeklinde izliyorsunuz. Smart Güneş Enerjisi e, Golden pakete iki kere kafa attı. Burada mavi trendi izliyoruz. Mavi trend altmış altı elli. Bunun altına bir kapanış yapmadığı sürece tutulur. Buraya geldiğinde belki tekrar eklenebilir, denenebilir. Bunun altında bir kapanış yaparsa da satıp çıkarsınız. Net bir şekilde yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben bu şekilde trend takipçiliğini uygularım. altmış dokuz on ve altmış üç kırk beş seviyesi kendisinin range aralığı. Kontrolmatik de yine, e, tekrardan bir kafa attı. Burada iki yüz yetmiş iki golden paket seviyesine. E, buranın altında iki yüz elli iki var. E, iki yüz elli altında bir kapanışa stop olunacak şekilde izlenilebilir. A R D Y Z görmüş olduğunuz gibi yani burayı çok iyi bir şekilde direnç olarak kabul etti ve devam ediyor. Yani buraları zorluyor. Burada bir akümülasyon var. E, burayı bayrak yapıp tekrardan bir yukarı atabilir mi? Atabilir. E, pozitif negatif uyumsuzluklar var mı? Var ama e, sonuçta çok büyük yükselişler oldu A B D tarafında, bilişim yazılım tarafında. Bunlar zaten e, piyasa değerleri yani çok e, düşük şirketler. Yani bunlar bugün on kat, yirmi kat gitse şaşırır mıyız? Yani şaşırmayız. Niye şaşıralım? Evet, piyasa değeri on milyarmış. on kat gitse yüz milyar olur. Olmaz mı? Olur. Niye olmasın ya? Yani ama işte akan bir trafikte tabii ki. <clears throat> Trende kalmamız lazım. Başka çaremiz yok. Evet. <clears throat> elli milyarla zaten kontür işte reader tarafları devam ediyor. E, A R D Y Z'de bu şekilde. E, burada mavi yani kırk yedi altına bir kapanış yapmadığı sürece izlenir. Şu an için net bir şekilde durum bu. Kafein de e, tekrardan bir orta alım gerçekleşmiş. yüz kırk dokuz buçuğun üstünde kalması pozitif. Yukarıda yüz elli dokuz nokta altı var. Bu range'in aralığında izliyoruz. E, nerede stop olacağız dersek kafeinde yani çok var. yüz yirmi altı altına bir kapanış yapması lazım. Enerjisa'da bugün altmış iki yirmi beşe bir kafa atıyor. Büyük bir satımda gelmiş. Açık söyleyeyim, bu mum biraz tehlikeli bir mum. E, burada stop olacağımız nokta elli beş yetmiş ama şu an için altmış iki yirmi beş ve elli yedi buçuk range'i içerisindeyiz. Escom'da yine ikinci golden paketin üstüne hiçbir şekilde atamadığını görüyorsunuz. Burada çok büyük bir satış ve akabinde kırmızı trend, yeşil trend ve burada asıl satış yani çıkıp terk edip gideceğimiz nokta altmış dokuz elli seviyesi şu an için bu şekilde izliyoruz.
doksan altı elli beşe de nasıl kafa attığını görüyorsunuz. P C iletişim yine e, deli bir mumla çakmışlar. Umarım toparlar bu arada ama pozitif yani on dört yetmiş beş altına kapanmadığı sürece hiçbir problem yok arkadaşlar. Hani ama bak burada da böyle, burada da böyle, yani bir şekilde on yedi sıfır birinde nasıl direnç yaşadığını görüyorsunuz. Gayet iyi. Burada on beş elli iki de destek alanı olacaktır. Golden paket üzerinde olması da hala pozitif. Yine burada altı ellinin elli altının güzel çalıştığını görüyorsunuz. Burada stop olunacak nokta beş otuz dört, beş yetmiş beşte güzel destek olur. altı elli altıda güzel çalışmış. Buradan izliyoruz. Fonet, buradan yine güzel bir alım geldi. Yani Fonet bir şekilde işini götürüyor. Yani tahtayı sahip çıkıyorlar. on beş, on beş otuz üstünde kalması çok önemli. Ki zaten bunun altına da hiçbir şekilde sarkmadı. Sarkmış olsa bile yukarıda kapattı. Gayet iyi. on altı elli altı destek, on sekiz yetmiş üç yine direnç olarak çalışacaktır. İşfin'de <clears throat> düşüşler sürüyor. on bir elli üç kendisinin desteği. Bu alanın altına sarkarsa on bir yirmi on altmış dokuza kadar inme potansiyeli söz konusu. Buradaki düşen trendin üst şeyinden vurdu. Satışlar üç gündür devam ediyor. İzliyoruz. Şu an için negatif. Yani bunu alım olarak düşünmemiz için on iki üstünde bir kapanış yapması lazım İşfin tarafında. Aksa, <clears throat> Aksa yukarı, Aksa ordunun dereleri derken burada güzel satışlar olduğunu görüyorsunuz. doksan dokuz üstün, yani burası destek, yukarıda da yüz beş nokta yedi var. Golden paketten güzel bir yer almış. Yani burada doksan beş altına kapanmadığı sürece pozitif diyebiliriz. Alarko bugün güzel yükseldi. Kafa attığı yerde buradaki <clears throat> order block seviyeleri. Umarım yükselişine devam edecektir. yüz on bir buçuğun altına kapanmadığı sürece hiçbir problem yok. yüz on beş bunun golden paket seviyesi, yüz yirmi üç destek, yüz otuz altıda direnç olarak izleyeceğiz. E, Türk Hava Yolları'ndaki işte bu şu görmüş olduğunuz e, evet şu alanın içerisinde izliyorduk. Bu şekilde takip ediyorduk. dört temasta, beşinci temasta buraya vurarak aşağı indi. Evet. Türk Hava Yolları'nda iki yüz yetmiş beş altına bir kapanış yapmadığı sürece pozitif. Yukarıda iki yüz doksan bir, aşağıda yine söylemiş olduğumuz gibi iki yüz yetmiş beş ve iki yüz altmış dokuz bölgeleri kendisinin destek bölgesi olacaktır. Ereğli Demir Çelik gayet pozitif olduğunu görüyorsunuz. Bir problem yok. Büyük de bir işte buraya A D M V gel diyebilirsiniz. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Çanak kulp diyebilirsiniz. Yukarıda elli üç, aşağıda kırk altı olarak izliyoruz destek bölgelerini. Evet, durumlar bu şekildeydi. S and P beş yüz veya A B D tarafı bugün kapalıydı zaten. Yani orada future tarafı açık sadece. Ee, bu tarafta baktığımızda da yine Kocaer hala yükselişine devam ediyor. Berkosan aynı şekilde ve Emnis e, pozitif bir şekilde devam ettiğini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şok Market'e bugün tabii çaktılar. O da dört, fazla da bir şey değilmiş zaten. İyi. Ee, İyi bölgeler mi? Dolar bazında iyi bölgeler ama tahminler her zaman yanıltabilir. Yani piyasanın istediği yere gitmeyebilir. E, aynı şekilde Borsa İstanbul'da aynı rüzgarı verdi. Yani dolar T L yükselmeden bir şekilde destek olunuldu ve bir yerlere geldi. Yani sekiz bin iki yüz sekiz bin beş yüz seviyelerine gelir mi derken dokuz bin dört yüz seviyelerine geldik. E, bu da senaryonun her zaman geçerli olmayacağını gösterir ve trende kalmayı gösterir. Şöyle baktığımızda Borsa İstanbul bu şekilde hep trende devam etti. Yani biz senaryolar çizdik, bu aşağılara gelecek ama devam etti. Yine buradaki senaryoda sekiz bin yedi yüz altmış üç altına kapanmadığı sürece pozitif diye okunur. Şöyle dört saatliğe baktığımızda bakın şu, ya hiç değilse hani şu yatay bandı izleyeceğim derseniz şu şekilde izleyebilirsiniz. Yani şöyle aldınız. Mıknatıs da gidiyor. Şöyle izleyebilirsiniz. Yani burada bir spider line da çizeriz. Bir sürü bir sürü. Uzar bu. Şöyle. Bu şekilde de izlenilebilir. İki tane kırılım noktası var. Ve bu kırılım noktalarından devam edilebilir. Orayı kırarsa buraya, burayı kırarsa, yüks-, kırmazsa yükselişine devam. Yani dört saatlikte de hala bakalım dört saatlikte negatife bağlamış mı? dört saatlikte de hala pozitif. Zaten buradaki trend çizgisini gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi şunu da alayım. Evet. Hala pozitif. dört saatte hiçbir şekilde kırmadı. En son sekiz bin dokuz yüz yetmiş. Şurada da içeri sokmuştu sekiz bin seviyesiyle. iki saatliğe baktığımızda da yine gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Ama iki saatlik, yani kısa vadede net stop olmuş. dokuz bin yüz doksan beş destek, e, aşağıya kırarsa sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç, aksi takdirde böyle yükselişine devam edecektir. Bir problem çok yok arkadaşlar ya. Bir problem çok yok yani Borsa İstanbul'da bu şekilde izlemeye devam ediyoruz. Yine her zaman söylediğim gibi temkini elden bırakmadan aşırı alım isteğinde olmayın. Zaten belli bir seviyeye geldik. Hani hatta dolar T L yükselmeden, hani o kadar çok büyük yükselişler yapmadan geldik. O yükselişlerini yaparken e, aslındaki senaryomuz da yine iki yüz dolarlar olacaktır. E, bugünkü aktaracaklarım bu kadar. Yine umarım herkes için güzel bir gün olmuştur. Haftada o şekilde devam etsin. Herkese selamlar, beğeniler ve yorumlar için de ayrıca tekrardan her videoda olduğu gibi bu videoda teşekkür ederim baştan.